İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugün Mayıs ayındaki portföyümün son durumunu sizlerle paylaşacağım. Bir önceki ay Nisan ayında yerli varlıklara %20 oranında bir yatırım yapmıştım. Paramın %20'sini oraya ayırmıştım. %36'sı USD kaynaklı yabancı fonlara aktarmıştım. Ve %44'ünü de yine dolar getirisi olan emtialara ayırmıştım. Fakat Nisan ayı içinde bir takım yatırım fonlarımda kar al bölgesine geldi. Bir kısmı da toplama bölgesine geldiği için portföyümdeki oranlar değişti. Tabii bunlar ay içinde çok daha fazla değişiklik gösteriyor. Ben sadece aydan aya olan genel değişikliği size yansıtıyorum. Bildiğiniz gibi ben yatırım fonlarını, ana paralarını satmıyorum. Sadece üzerindeki karları realize ediyorum ve çok sık yatırım fonlarımı değiştirmiyorum. Ben bu portföyü oluştururken o dönemdeki başarılı gördüğüm yatırım fonlarına yatırım yaptım ve aynı şekilde şu anda devam ediyor. Tek bir değişiklik dışında. Bunu da 2 ay önce size bahsetmiştim. Kademeli olarak Garanti Portföy'ün altın fonundan çıkıp KZL'ye geçeceğimden bahsetmiştim ve onu geçen ayın sonuna doğru bütün yatırım fonlarımı gir çık yaptığım dönemde Garanti Portföy'ün altın fonunu tamamen boşalttım arkadaşlar ve şu anda onsuz yola devam ediyorum. Geçen ay %44 emtialara ayırdığım payın %44'ün %29'u GTA'da duruyordu. Bu ayki yeni şekillenmenin oranları burada bu şekilde gerçekleştirdi. Ne oldu peki? Yerli fonlarım %20'den %15'e düştü. Yabancı fonlarım ise %36'dan %52'ye çıktı. Emtialar ise 44'ten 33'e çıktı. Şimdi bu dağılım size şu an için garip gelebilir. Ama ben para piyasası yerine bu sefer alım fırsatı gelen yatırım fonlarına hak ettiğinden daha fazla oranlarda yatırım yaptım. Onu da tablomdan zaten görebilirsiniz. Diğerleri alım noktasına geldiği zaman bu fazladan girmiş olduğum ki güzel alım noktasına gelen fonlar oldu. Mesela burada petrol fonu çok güzel noktalara gelmişti ki buradan da görüyorsunuz bu ay eksi 3.94 gibi bir kayıpla kapattı bu ayı. Dolayısıyla ondaki oranım biraz artmış oldu, %23, ama Altın ve gümüşte yeni fırsatlar bekliyorum. Eğer onlar alım noktasına gelirse birinci olarak petroldeki fazla tutmuş olduğum payı ki şu andan itibaren bile çok ufak da olsa bir kar yazmaya başladı. Buradaki payımı ben altın ve gümüşe kaydıracağım. Artık ne kadar olursa o riski kendi göz önüne aldım. Para piyasasına girmedim bu sefer bu dağılımda. Aynı şekilde yabancı fonlardaki dağılımım da biraz yüksek, fırsat veren fonlara çok daha yüksek oranda girdim. Ama dediğim gibi yeni fırsat verecek yeni fonlar çıktığı zaman buradaki fazlalıkları ben diğer fonlarıma aktaracağım. Yerli fonlardaki oranım da %15'e düştü. Benim genel prensibimi biliyorsunuz. Ben Türkiye'deki ekonomik koşullar belli bir çizgiye gelinceye kadar TL bazlılarda %20 oranında bulunacağım. Diğer USD kaynaklı varlıklarda ise %80 oranında kalacağımı söylemiştim. Ama buradaki dağılıma baktığınız zaman %20 olan oranım %15'e düşmüş oldu. Dolayısıyla buralarda fırsat bulur bulmaz bu oranım tekrar %20'lere çıkacak. Diğer fonlardan %15'in üzerine ilaveler yapacağım. Dikkat etmiş olduğunuz bir konu da burada bir kırmızı işaret var. Şu anda takibe almış olduğum bir fon, İş Portföy'ün İş Bankası iştirakleri endeksi. Beklediğim performansı bu yıl göstermedi. Daha önceki yıllarda çok güzel performans gösteriyordu. Ama son ay çok güzel bir atak yaptı. Borsanın da ciddi şekilde yükselmesinden dolayı. Şimdi bunun sebeplerini araştırıyorum. Nereden kaynaklandığını, yatırım fonu yönetiminde mi bir problem var, bir dengesizlik var, yoksa İş Bankası'nın özelinde bir durum mu? Ona göre zaten portföyümde çok az bir kısmı teşkil ediyor ama olsun, paranın ufağı büyüğü yoktur. Şu anda benim incelememe takılmış bir yatırım fonu TI3 fonu. Bunu değerlendireceğim. Bu arada bir takım fonları ki aldığım zaman yayınlarımda size de açıklarım. Telegram grubunda da paylaşırım. Özellikle yabancı yatırım fonlarına yeni endeksler eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tabii buradaki gidişata bağlı ve ilave edebileceğim para imkanım doğduğu zaman yeni ilave edeceğim kaynaklarla bunu gerçekleştireceğim.
Bu arada sadece benim yatırım bunlardan ibaret değil. Bu paylaşmış olduğum sadece yatırım fonlarındaki dağılımım. Onun dışında benim diğer yatırım enstrümanlarında da yatırımlarım var. Mesela burada görmüş olduğunuz altının ya da gümüşün dışında farklı kaynaklara da yatırımım var. Özellikle gümüşte BYF'ler üzerinde yatırımlarım oluyor. QNB Finans'ın gümüş fon BYF'sinde bir miktar yatırımım söz konusu. Keza S1 altındaki bu S1 altını ben fizikiye çevirmek için kullanıyorum çoğunlukla, çünkü oradaki makaslar ve alım şartları zaman zaman çok iyi noktalara gelebiliyor. Piyasadaki altından çok daha iyi olabiliyor ve kripto paralarda bir takım yatırımlarım söz konusu. Artık beni tanıyorsunuz. Ben garantici bir insanım. Bitcoin ve Ethereum'un dışında herhangi bir coin'e yatırım yapmıyorum. Sadece bu ikisi üzerinden hareket ediyorum. Ama ufak bir miktarda benim şu anda teknik çalışmasını yaptığım fakat özellikle oğlumun çok sıkı bir şekilde takip ettiği özellikle bu dijital dünya konusunda bir takım yatırımlarım da söz konusu ama oralarda ben henüz şu anda öğrenme aşamasındayım. Belli bir tecrübeye ve olgunluğa eriştiğim zaman malum dijital bir dönem. Bunlar ne olacak diye sorarsanız anlatmaya başladığım zaman bütün detaylarıyla anlatırım. Şu anda sizleri etkilemek istemiyorum ama bu dijital para sektöründe başka yatırımlarım da söz konusu, ufak da olsa dediğim gibi öğrendikten sonra bunları sizle de bu tecrübelerimi paylaşacağım arkadaşlar. Ben yerli fonlarda nelere yatırım yapmışım ve bunları niye değiştirmiyorum? Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, ben sadece endekse yatırım yapıyorum. Endekslerdeki aktivasyonu güzel gözlemledikten sonra, incelemesini yaptıktan sonra dönüp bugünkü ilk videomda da açıkladığım gibi benim kendi takip ettiğim, fonları takip ettiğim bir programım var. Oradan o an için en başarılı fonlar hangisi ise onlara yatırımlarımı gerçekleştiriyorum. Ve her endekste bir endeks haricinde her endekste sadece bir fon üzerinden hareket ediyorum ki birbiriyle çakışmaması adına arkadaşlar. Şimdi burada isimlerini birbirine çok benzer görebilirsiniz ama bunlar yapısal olarak birbirlerinden oldukça farklı. Mesela ilk iki sırada TI2 ve NNF fonları, ikisi de BIST 100'e yatırım yapan fonlar, ikisi de hisse senedi yoğun fonlar. Fakat karakterleri çok farklı. Keza onu buradaki getirilerinden de anlayabiliyorsunuz. İş portföy hisse senedi daha oturaklı, daha değer ağırlıklı bir yatırım söz konusu. Buradaki risk biraz daha dengeli gidiyor. Daha yavaş çıkıyor, daha yavaş düşüyor. O yüzden bu benim portföyümün sağlam diye öngörmüş olduğum bir fonu. Hedef portföyü ise içindeki senetler itibariyle, yatırım yaptığı senetler itibariyle daha hırçın, daha agresif ve daha riskli hisse senetlerine yatırım yapıyor. Bildiğiniz gibi ben BIST 30'un dışında hisse senetlerine direkt yatırım yapmıyorum. BIST 30'da direkt hisse senedi yatırımlarım da söz konusu. Onu da yakında paylaşacağım sizle, BIST 30'daki elimdeki hisse senetlerini ve oranlarını çok yakın bir zamanda sizlerle paylaşacağım. Ama onun dışında hakikaten fırsat veren ufak firmalar da var. Ama bu tamamen bir uzmanlık gerektiriyor arkadaşlar. Bunu takip edebilmek, bütün bilançolarıyla, şirket yapısıyla, yöneticilerinin durumuyla bu şirketleri yakın takibe almak lazım. Bu konuda da ben hedef portföyün birinci hisse senedi fonunu kullanıyorum ki buradaki getirilere baktığınız zaman nasıl bir hareket ettiğini görüyorsunuz. Dönem dönem çok güzel getirileri olabiliyor. Zaten benim mantığım kar al mantığıyla çalıştığım için, yatırımlarımı ona göre yönlendirdiğim için bu benim için bir fırsat oluyor. En son durumdan sonra biraz oranını düşürdüm bunun. Çünkü zaten ekonomide kritik bir noktaya gidiyor ve borsalardaki şu anda yükseliş olsa, rekorlar kırılsa bile bütün hisselerde aynı hareketler olmadığı için risk oranı biraz daha arttığını düşünüyorum ki bütün hesaplamalarım bunu gösteriyor. Dolayısıyla hedef portföyün oranını bir miktar daha azaltmış oldum. Onun dışında çok benzer bir şekilde iş portföyün BIST 100'ü var ama bu hedef portföy kadar gene agresif değil. Tamamen değer odaklı, çok sevdiğim bir yatırım fonu ve çok güvendiğim fonlardan bir tanesi. Çok ciddi kazançlar sağlayabileceğini düşündüğüm BIST 100 dışı şirketler hisse senedi fonu. Burada hisse senedi fonlarının ismine takılmayın. Dediğim gibi önemli olan Endeks arkadaşlar. Buna benzer birçok fon var. Gündüz yayınlamış olduğum Excel programından bunları süzerek direkt sizler de takibini yapabilirsiniz. Dediğim gibi önemli olan önce endeksi doğru seçmeniz, daha sonra dönüp başarılı fonları bulmanız ki BIST 100 dışında İş Bankası IDH'ın dışında daha iyi getirisi olan fonlarda olabiliyor. Dönem dönem bunlar birbirine geçebiliyor ama geneline baktığınız zaman yıl sonu itibariyle ya da 2 sene sonra hepsi aynı noktada buluşuyor. Hemen arkasından yine çok sevdiğim ve başarılı bulduğum ICZ fonu var. Ak Portföy'ün teknoloji şirketler hisse senedi fonu. Bu da benim çok güvendiğim bir fon. Borsanın ikinci atağında şu anda kar al bölgesine de gelmemesine rağmen benim güven duyduğum ve takibini yaptığım endekslerden bir tanesi. Portföyümdeki durumunu da burada görüyorsunuz. %15'in %20'si direkt bu endekse bağlanmış vaziyette. Ve iş portföyü atlıyorum. İş Bankası iştiraklerini dediğim gibi şu anda inceleme sürecinde devam ediyor. Eğer istediğim sonuçları alamasam ya da bir aksaklık görürsem bunu sizlerle paylaşırım. Aklımdaki fon ise Koç iştirakleri fonu. Bunu zaman içinde ona aktarabilirim arkadaşlar. Ve hemen geçiyorum Ak Portföy BIST Banka Endeksi. Bu benim daha sonradan ilave etmiş olduğum, ilk başladığımda elimde olmayan sektörlerden bir tanesiydi. Özellikle borsanın yeni hareketlenmeye başlayacağı dönemde çok önemli bir endeks, banka endeksi. Buradaki tercihimi de ben ADP'den yana kullandım. Ama borsamızda Tefas'ta işlem gören yatırım fonlarındaki banka endekslerinin tamamı başarılı. Burada da isme takılmanızı istemem arkadaşlar. Orada da herhangi bir tanesi seçilebilir. Gelelim yabancı fonlarımıza. Şu dönem birçok kişinin portföyünde eksi yazıyor ama bende artık bir döngüye girdiği için ve çok uzun süredir elimde olan bu fonların hatta bir kısmı neredeyse sıfır maliyete kadar düşmüş vaziyette. Artık o aşamaya geldiğim için ve bu fonları da başarılı bulduğum için elimde tutmaya devam ediyorum. Peki bunlar neymiş? Deniz Portföy'ün Metaverse ve Dijital Yaşam Teknoloji Değişken Fonu başarılı bir yönetim sergilediğini düşünüyorum. DVT. Hemen arkasından robotik teknolojiler konusundaki yatırımım KIP. Bu KIP konusunda da oransal bazda bir değişikliğe gitme durumum var. Eğer bunu ay içinde gerçekleştirirsem bunu da sizlerle paylaşacağım. Artı ya da eksi yönde olduğunu şu anda sizi etkilememek adına bir şey söylemiyorum. Çalışmalarım bittikten sonra sizinle paylaşacağım. Ve ondan sonra IRT, Invivo Portföy'ün teknoloji değişken fonu. Ben çok fazla değişken fonlara yatırım yapan biri değilim normal şartlarda. Ama bu IRT Invivo Portföy'ün fonunu beğendiğim fonlardan bir tanesi. Deneme amacıyla portföyümde tuttuğum bir miktardı. Zaman içinde oranını da yükseltmeye başladım. Deneme süreci bende henüz bitmiş değil. Hala takibimde olan fonlardan bir tanesi. Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. Ben yay yerine AFT'yi tercih ediyorum ve bu fon üzerinde de devam etme niyetindeyim. Şu anda herhangi bir değişiklik yapmam da söz konusu değil. Ben başarılı bulduğum yatırım fonlarından bir tanesi. İş Portföy Siber Güvenlik Teknoloji Değişken Fonu kendi sektöründe oldukça başarılı bulduğum bir fon. Şu anda yüzdesel olarak bende az miktarda bulunuyor. %52'nin %5'i civarında bir paya sahip ama benim ciddi şekilde beklentim olan fonlardan biri. Bir momentum yakalamasını bekliyorum. O momentumu yakalayabilirsek buradaki paylarımı da arttıracağım. Emtialara geldiğimiz zaman daha önce de söyledim, kendimce yapısal bir sorun gördüğüm için GTA'dan tamamen portföyümü ayrıştırdım. Ondan çıktım. Onun yerine tercih ettiğim KZL Kuveyt Türk Portföy'ün altın katılım fonu. Buradaki tercih etme sebeplerinden bir tanesi, evet, birebir kendi bünyesinde fiziki altın tutması kabul ama bunu fiziki altın tuttuğu için değil, altını birebir takip edebilmek için tercih ettiğim fonlardan bir tanesi ki bu ayın altın fonları içinde çok daha düşük bir oran. Bakın, çıkmış olduğum fon 2.30 getirirken KZL 1.80 getirdi. Ama bu fondaki düşüncem benim portföyümün genel yapısını, sadece burası değil, bütün portföyümün genel yapısını daha sıcak takip edebilme amacıyla bu fonda bulunuyorum. Onun dışında Ak Portföy'ün gümüş fon sepeti fonunu takip ediyorum. Son derecede memnunum. Şu anda bir sıkıntı görmüyorum ve başka alternatifim olmadığı için maalesef Ak portföyün petrol yabancı BYF fon sepeti var ki ben petrol fonunda daha ağırlıklı olarak ETF'ler tarafında yatırım yapıyorum. Amerika piyasasında işlem gören ayrı bir portföyüm var. Onlar dediğim gibi bu yatırım fonları kapsamı içinde olmadığı için de asıl benim yatırımlarım direkt ETF'ler konusunda. Çünkü bu maalesef Tefas'ta başka alternatifim olmayan fonlardan bir tanesi. Ama her portföyde dönemsel olarak bulunması gerektiğine inandığım bir fon. Bu momentum ağırlıklı çalışan bir fon. Dolayısıyla momentum süreci bittikten sonra ya çok azaltırım ki bunda da maliyetlerim oldukça düşmeye başladı. Eğer istediğim seviyelere tam gelirse artık ondan sonra bir beklentim kalmayacağı için sıfır maliyetle portföyümde bir ömür boyu devam eder. Sıfır maliyete düşürdükten sonra dediğim gibi benim fonlardan artık hiçbir beklentim kalmıyor. Görevini yapmış olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, portföyün genel durumu bu. Burada da görüyorsunuz ben 4 ay önce sizinle paylaşmaya başlamıştım portföyümü. O yüzden 6 aylık getirileri de buraya koydum. Ama bunu şu anda dikkate almasanız bile 3 aylık getirilerim aşağı yukarı buradaki oranlara çok yakın. Bu bugün itibariyle, daha doğrusu cuma günkü yayınlanan getiri oranları Tefas'taki oranlardır. Bir ay önce yayınlamış olduğum Nisan portföyümle karşılaştırabilirsiniz. 3 ay boyuncaki getiri durumu bu. Tabii benim portföyüm çok daha eski olduğu için oranlarım ve kar marjlarım çok daha yüksek. Ama bunu 3 ay önce başlamış sıfır bir portföy olarak düşünürseniz geldiğimiz noktadaki getirilerin durumu bu. Bu ayki getirilere de baktığınız zaman buradan da gördüğünüz gibi çok yüksek bir getiri getirmiş Nisan ayı boyunca. Buranın ortalaması yaklaşık 17'ler civarında, %17'ler civarında yerli fonlardaki kazancım. Bunun ortalamasını almanız en mantıklısı, özellikle ağırlıklı ortalamasını almanız gerekiyor. Buralarda çok fazla bir yükseliş olduğunu düşündüğüm için evet bundan sonra gene yükselebilir ama çok fazla açgözlülük yapmamak lazım. Benim için yeter deyip birçok endekste neredeyse karlarımı tamamlamış vaziyetteyim. Bir iki tanesi kaldı. Onları da realize ettikten sonra diğer cazip olduğunu gördüğüm endekslere akış yapacağım. Burada da takip edebildiğiniz gibi şu anda hem yabancı piyasalar hem de emtialar oldukça uygun gözüküyor arkadaşlar. Buradan çıktığım yatırımların bir kısmını zaten girmeye başlamıştım. Özellikle petrol fonu ve diğer fonlara ufak ufak aktarmaya başlamıştım. Hatta normal portföyümdeki ağırlığımdan daha fazla bir yatırım yaptım. Dediğim gibi para boşta kalmasın diye fırsat gördüğüm ve beklediğim endekslerde geldiği zaman oralardan diğerlerine bir aktarım yapacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla, sıhhatle ve huzurla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.